Duyduğunuz tuhaf bir sesle uyanıyorsunuz. Fakat bu şey çalar saatiniz değil. Saat sabaha karşı 5. Birkaç saniye sonra pencereden tuhaf bir tıklama sesi duyuyorsunuz. Fakat 12. katta yaşıyorsunuz. Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Acaba cam temizleyiciler olabilir mi? Ama bir gökdelende değil, sıradan bir apartmanda yaşıyorsunuz. Tıklama sesi giderek güçleniyor. Siz de merakınıza yenik düşüp pencereye gidiyorsunuz. Perdeye uzanıyor ve hızla açıyorsunuz. Karşınızda muhteşem bir manzara var. Pencerenizin dışında uçan ya da süzülen balıklar var. Hem de binlerce. Sardalya sürüleri gökyüzüne yükseliyor. Geçerken birkaçı sizin pencerenize çarpmış. O kadar fazla sardalya var ki dışarıda olup biteni göremiyorsunuz. Ama sürüdeki son balık da uçup geçtikten sonra olayı anlıyorsunuz. Binaların arasında irili ufaklı balıklar uçuyor. Ahtapotlar dokunaçlarıyla bulutların arasından geçiyor. Büyük bir balina ise ufka doğru yol alıyor. Yakındaki bir binanın çatısının üzerinde iki köpek balığı bir deniz aslanını kovalıyor. Komşularınızdan biri size el sallıyor. Penceresinden sarkıttığı oltasına büyük bir balığın vurmasını bekliyor. O sırada pencerenizin önünden geçen bir yunus sürüsü çıkardıkları neşeli seslerle sizi selamlıyor. Neler oluyor? Televizyonu açmaya karar veriyorsunuz. Tüm kanallarda aynı şey var. Deniz canlıları uçabiliyor ve okyanuslardan çıkıp gökyüzünü doldurmuş durumdalar. Haliyle dünya çapında tüm uçuşlar iptal edilmiş. Deniz, okyanus, göl ve nehirlerdeki balıkçılarsa ne yapacaklarını bilmiyorlar. Doğrusu sadece onlar değil, kimse ne yapacağını bilmiyor. Kıyafetlerinizi değiştirip dışarı çıkıyorsunuz. Deniz kaplumbağaları yerde sürünüyor. Sonra biraz silkelenip kanatlarını çırpıyorlar ve havaya yükseliyorlar. O sırada bir karides sürüsü yanınızdan geçiyor. Suda yer çekimi yok mu oldu? Okyanuslardaki sular duruyor mu? Bir liman kentinde yaşadığınızdan dolayı denize gidip kendi gözlerinizle görmeye karar veriyorsunuz. Kıyıya vardığınızda denizin eskisi gibi olduğunu fark ediyorsunuz. Yer çekimi de değişmemiş gibi görünüyor. Fakat tüm deniz canlıları bir nedenle uçmaya başlamış. 6 ay sonra. İnsanlar bu yeni doğa olayına nihayet alışıyor. Artık gökyüzünün büyük bir kısmını balıklar kaplıyor. Bazı deniz canlıları ise atmosferin orta katmanlarına ulaşmış durumda. Göğün yeni avcı balıkları nedeniyle birçok küçük kuş türü ortadan kayboldu. Ancak balık avlayan kuşlar irileşti. Hatta o kadar fazla balık yediler ki artık uçamamaya başladılar. Bundan dolayı şişmanlayan martılar, albatroslar, pelikanlar ve kartallar artık zar zor yürüyor.
Okyanuslarda hiçbir hayat belirtisi yok artık. Suda bulunan tüm bakteri, mikrop ve çeşitli besinlerin tamamı havaya karıştı. İnsanlar daha fazla hastalanmaya başladı ve bazı bölgelerde nefes almak bile zorlaştı. Her yağmur yağdığında karides ve küçük balıklar yağmur damlalarıyla birlikte toprağa düşmeye başladı. Balık avlayarak beslenen birçok memeli ise aç kaldı ve yemek bulabilmek için büyük şehirlerin sokaklarına akın ettiler. Bilim insanları uçan deniz canlılarını incelediler ve bir şekilde akciğerinin oluştuğunu keşfettiler. Fakat balıkların uçma yeteneğine nasıl kavuştuğu bir soru işareti olarak kalmaya devam etti. Sanki doğa, insanları yaşam alanlarından uzaklaştırmaya çalışıyor gibi. Balıkçılar gökyüzünde avlanmak için balonlar yaptı. Bazı sporcularsa uçan balinalara kement atarak onları at gibi sürmeye başladı. Gerçi iniş yapmakta biraz zorlanıyorlar ama yine de çok keyifli olduğunu düşünüyorum. Bir zamanlar okyanusların en derin noktalarında yaşayan canlılarsa yüksek irtifaları mesken edindi. Araştırmacılar daha önce bilinmeyen yeni balık türlerini keşfetmeye başladılar. Okyanusun derinliklerinden göğe yükselen dev bir ahtapot keşfedildi ve birçok kişi ona Kraken adını verdi. Bu devasa yaratığın yeni evi ise Everest oldu. Artık buraya tırmanmaya kimse cesaret edemiyor. Derin deniz canlılarının çoğu uzaya kadar ulaştı. Uluslararası Uzay İstasyonu UUİ'deki astronotlarsa bu nefes kesici manzaranın tadını çıkarıp gökyüzünün yeni hakimlerini başka bir gezegende dolaşan uzaylılara benzetiyor. Bazı bölgelerde köpek balıkları alçalarak yerden beslenmeye başladı. Bu yerlerde yaşayan insanlar sokağa çıkmaya bile korkar oldular. Balıkçılık şirketleri devasa uçaklar satın alarak ağlar bağladılar ve gökte ava çıktılar. Ama her an dev bir balinanın karşılarına çıkma riski olduğundan bu uçuşlar hiç güvenli değil. Yetkililer birçok şehirde sokağa çıkma yasağı ilan etti. İnsanlar da gece vakti çatılarına çıkarak bu muhteşem manzaranın tadını çıkarmaya başladılar. Özellikle deniz anaları çok cezbedici duruyorlardı. Sahip oldukları dilimsel ışıldayan protein sayesinde parlıyorlar ve bu sayede yıldız gibi görünüyorlar. Fakat güzelliklerine aldanmayın çünkü bu deniz analarından bazıları oldukça zehirli. Bazı insanlarsa bu güzel canlıların büyüsüne kapılıp onlara dokundular ve soluğu hastanede aldılar. Mürekkep balıkları ise her ürktüklerinde gökyüzüne mürekkep salmaya başladı. Birden fazlası aynı anda yaptığında ortaya çıkan mürekkep ise güneş ışığını bile engellemeye yetecek kadar büyük bir tabaka oluşturuyor. Sokakların üstünde uçan elektrikli yılan balıkları trafik ışıklarına şok veriyor ve bu yüzden her yerde trafik felci uğruyor. İnsanlığın tümü gökyüzüne bakarken aşağıda olanları neredeyse kimse fark etmedi. Dünyanın her yerinden insanlar tuhaf bir fiziksel kusur nedeniyle hastanelere akın etmeye başladı. İnsanların kulaklarının altında ilginç delikler belirmeye başladı. Doktorlar neyle karşı karşıya olduklarını anlamaya çalışıyorlardı. Derken bu hastalardan biri kendini bir göle attı ve su altında nefes alabildiğini keşfetti. Tüm insanların solungaçları çıkıyordu.
Başlangıçta birçok insan su altına gitmeyi reddetti. Fakat değişen akciğerleri yüzünden hayatlarının geri kalanını gaz maskeleriyle geçirmek zorunda kaldılar. Bazı insanlar ise su altına inmekten mutluluk duydu ve yepyeni bir hayata başladı. İnsan vücudu düşük sıcaklıklara ve yüksek basınca uyum sağladı. Şehirlerin altyapılarını oluşturmak için önlerinde uzun bir yol olsa da her şey o kadar kötü görünmüyor. Ne de olsa dünyada karadan çok okyanus var. Bir yıl sonra İnsanlık tamamen okyanuslara göç etmeye başladı. Fakat yeni bir hayat beklerken bir çöplükle karşılaştılar. Okyanuslarda milyarlarca ton plastik oradan oraya savruluyordu. Ne de olsa yeni evlerini bir zamanlar çöplük olarak kullanıyorlardı. Bu nedenle tüm okyanuslarda plastik geri dönüşüm işlemleri başlatıldı. İnsanlar her gün okyanuslardan tonlarca çöp çıkartıyor. Ancak su giderek temizlenirken kara ise giderek çöplüğe dönüşüyor. 5 yıl sonra sular daha temiz bir hale geldi. Artık insanlar çöplüğün içinde yaşamıyor. Tüm plastik karaya çıkarıldı. Bu sorunu hallettikten sonra insanlık sualtı şehirlerini inşa etmeye başladı. Fakat bu zaman aralığında tüm balıklar yavaş yavaş yeniden suya dönmeye başladı. Her şey eski haline dönüyor. İnsanlar solungaçlarını kaybetti ve yeniden karaya döndü. Deniz canlıları ise tekrar temiz sularda yaşamaya başladı. Tüm dünyadan felsefeciler ve bilim insanları bu durumun doğanın insanlara bir ders vermek için oluştuğu konusunda hemfikir. Artık bir çöplükte yaşıyor olsak da gezegenimizle ilgili çok önemli bir ders almış olduk. Bu sayede insanlar gezegenin ekolojisini korumak için çok daha fazla çaba göstermeye başladı. Her yere geri dönüşüm tesisleri açıldı ve insanların tümü plastik kullanmayı bıraktı ve insanla doğa arasındaki harmoni yeniden başladı.